Kabataş'tan Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Ortaköy'e İstanbul bir saraylar şehri. Özellikle de Beşiktaş'tan Ortaköy'e kadar İstanbul muhteşem binalarla dolu. Bugün her biri farklı amaçlarla kullanılsa dahi hemen hissediyoruz birer saray kalıntısı olduğunu. Beşiktaş'ta önce Kaptanı Derya, eh sarayı diyelim, sarayı vardır. O yıkılır, yerine Beşiktaş Sarayı yapılır. Sonra da oradaki bir küçük koyun doldurulmasıyla elde edilen topraklara Dolmabahçe dendiği için orada yapılan saraya da Dolmabahçe denir. Dolmabahçe Sarayı, aslına bakarsanız oradaki ikinci saray, ondan evvel bir başka saray orada ve özellikle ikinci Mahmut, yani Yeniçeriler tarafından sarılıp da bin sekiz yüz yirmi altıda Topkapı Sarayı'nda sıkışınca daha fazla bu sarayı kullanmaya başlıyor. Yavaş yavaş oraya doğru bir kayış var. Yanında Çırağan var. Çırağan'ın da eski Çırağan, yeni Çırağan iki ayrı saray. Eski Çırağan bin sekiz yüz otuz dört. Çok da fazla uzun dayanmıyor aslına bakarsanız. Daha sonra yeni Çırağan yapılıyor bin sekiz yüz yetmiş bir. Malum daha sonra bir elektrik kontağından, yani şehre elektrik gelmesinin aslında sorunlarından dolayı bir kontaktan yanar ve daha sonra bugün bir otel olarak karşımıza çıkacaktır. Bu arada Çırağan ya da Çerağan ne demek? Lale devrinin aslında zevk, eğlencenin, keyfin ama aslında ince zevkin üst düzeye çıktığı bir dönemdir, özellikle Kağıthane sahillerinde. Onun için de çeşitli modalar gelişir. Lale modası her yerdedir. Akşamları lalelerin yanına laleler boyunda çıralar, meşaleler, mumlar yakmak moda olur. Işık veren demek çıra. Dolayısıyla da geceleri saraylar, bahçeler ışıl ışıldır, keyiftir. Bütün Boğaz'da nasıl yansıdığını siz şöyle bir gözlerinizi kapatıp hayal edin isterseniz. Arada bugün farklı kullanımları olan, otel olan, okul olan diğer saraylar gelir. Ondan sonra da sahilhaneler. Aslında saray zannedilir ama sahilhanedir bunlar. Üç tane birbirine çok benzer sahilhane vardır. İlk olarak Galatasaray Lisesi'nin ilk kısmı, daha sonra Galatasaray Üniversitesi olarak kullanılan bina ve daha sonra da Kabataş Lisesi binaları gelir. Bunların üçü birbirine benzer ama üçü de eski sahilhanelerdir. İbrahim Tevfik Efendi Sahilhanesi ya da Sahil Sarayı, Cemalettin Efendi Sahil Sarayı ve Seyfettin Efendi Sahil Sarayı. Bunların bitiminde de tüm Feriye Saraylarının ve ondan sonraki sahilhaneler bölgesinin karakolu gelir. Feriye Karakolu. Bu binaların arasında üç tane de ilginç küçük cami vardır. Hepsi de Abdülmecit zamanında yapılmış. bin dokuz yüz kırk üç Küçük Mecidiye, bin dokuz yüz elli üçte annesi adına Bezmi Alem Valide Sultan Camii ve elli dörtte bugün bütün güzelliğiyle Boğaz Köprüsü'nün ayaklarını süsleyen Ortaköy Camii.
İstanbul'un ve Boğaz'ın neredeyse her kenarının kendine özel hikayeleri var. Bugün önlerinden geçerken isimlerini söylüyoruz, biliyoruz ama arkadaki hikayelere daha fazla dikkat etmek gerek. Siz de kendinize bir yatırım yapın. Şehirde yaşadığınız, gezdiğiniz, önünden geçtiğiniz her binayla, her bölgeyle kendi ilişkinizi kurun. Lütfen merak edin. Görüşmek üzere.